Bak kızım, benim katil olduğumu düşünebilirsin. Acımasız, vicdansız bir adam olduğumu düşünebilirsin. Ama vatan topraklarını korumak için bazen vicdanını bir kenara koymak gerekiyor. Bu kolay gibi gözükür ama çok zordur. Ülkenin çıkarları için bazılarının bazı kararları alması gerekiyor, anladın mı?
Arif öldüğünden beri ben de bunu düşündüm. Babam bunu nasıl yapar diye. Seni anlamaya çalıştım biliyor musun? Çünkü babam bana zarar verecek bir şey yapmaz dedim.
Asla.
Şimdi anlıyorum ama. İdeolojisine inandığım insanlar da amaçları uğruna birçok can aldılar. Onların babamdan ne farkı var ki dedim. Birimiz komünizm için, bir diğerimiz ülküleri için, bir diğeri inançları için öldürdü. Öldürmek için hep bir bahanemiz vardı belki de. Ama ne olursa olsun sen benim babamsın. Bu seni affetmem için yeterli değil. Ama anlamam için yeterli.
Beni hemencecik affetmeyi beklemiyorum zaten. Anlamam bile yeterli. Hem ailemiz hem vatanımız bu zor zamanları atlatacak kızım. Ben de elimden geleni yapacağım, söz veriyorum.